Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Bereketli olsun.
Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan hasadına başlanılan sarımsak tarlasında çalışan işçileri ziyaret etti. Pazarcık ilçesinde sarımsak üretiminin verimli olduğu Narlı Mahallesi'nde zorlu şartlar altında çalışan çiftçilerle bir araya gelen Başkan Yılmazcan, işçilere kolaylıklar dileyerek sarımsak hasatı gerçekleştirdi.
Dile getireceğiz. Bu sarımsağın da tescilini yaptıracağım. Beşçeşme sarımsağı diye.
Çiftçilerin taleplerini de dinleyen Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan açıklamalarda bulundu.
Değerli hemşehrilerim, bugünkü tarih itibariyle bölgemizde 10.000 dönüm ekili olan sarımsak hasatı başladı. Kastamonu Taşköprü sarımsağına alternatif Pazarcık Beşçeşme sarımsağında iddialıyız. Bölgemizde Gaziantep, Adana, Mersin, Hatay ve ilimiz Kahramanmaraş ve Adıyaman olmak üzere Beşçeşme sarımsağı olarak bilinen Pazarcık Beşçeşme sarımsağında Türkiye'de iddialıyız. Bugün sarımsak üreticilerimizle beraberiz. Cenab-ı Allah kendilerine sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde bu sarımsağımızın inşallah güzel bir şekilde hasatını yapıp güzel müşteriler temin etmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sarımsak üreticilerimizin sorunlarını dinledim. Başta Genel Başkan Yardımcımız Mahir Bey olmak üzere İçişleri Komisyon Başkanımız Celalettin Güvenç Bey'e, diğer milletvekillerimize sorunlarını aktardım. Biz Pazarcık Belediyesi olarak, milletvekillerimiz olarak her zaman sarımsak üreticilerimizin yanında olacağız. Sorunlarını gidermek için canla başla çalışacağım. Biz buradan haykırıyoruz. Sarımsağın başyeri merkezi Pazarcık. Pazarcık'ta da Beşçeşme diyoruz.